Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. 8. sınıf İnkılap Tarihi dersimizin 4. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye konusu. Arkadaşlar, ilk önce ilkelerimizle başlayacağız. Atatürk'ün 6 temel ilkesiyle. Bildiğiniz gibi cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık şeklinde sıralanıyorlar. Evet, Atatürk ilkeleri içerisinde ilk sıraya koyacağımız ilke Cumhuriyetçilik ilkesi arkadaşlar. Cumhuriyetçilik biliyorsunuz, Cumhuriyet rejimine sahip çıkmak, Cumhuriyeti desteklemek, sevmek, yaşatmak olarak tanımlayabileceğimiz Atatürk ilkesi. Şimdi dilerseniz Cumhuriyetçilikle ilgili kavramlara geçelim. Cumhuriyet rejiminde egemenlik ulusa aittir. Yani ulusal egemenlik kavramını biz görürüz değil mi arkadaşlar? Hemen onu buraya yazalım. Ulusal egemenlik. Milletin iradesi yönetimde hakimdir. Milli irade. Halkın yönetimde hakim olması, halkın hakimiyeti. Bakın bunların hepsi eş anlamlı ifadeler aslında. Ulusal egemenlik, milli irade, halkın istek ve kararları, halkın hakimiyeti, milli hakimiyet. Bu kavramlar bizi hep özünde yönetimde halkın hakim olduğu, egemen olduğu bir sisteme, yani cumhuriyetçilik sistemine çıkarıyor arkadaşlar. Peki cumhuriyet rejiminde olmazsa olmaz temel hakkımız nedir arkadaşlar? Yöneticilerimizi biz seçeceğiz değil mi? Seçme ve seçilme hakkı. Seçme seçilme hakkı. Yine çok partili hayat, cumhuriyetçilik ilkesinin olmazsa olmazlarından biri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir de küçük bir detay var, bunu da size vermek istiyorum. Atatürk'ün cumhuriyetçilik anlayışı içerisinde ordunun siyasete müdahalesi çok hoş görülmüyor. Ordu siyaset ayrımı bu nedenle cumhuriyetçiliğin önemli kavramları arasında yerini alıyor. Ordu siyaset ayrımı. Güzel.
Şimdi ise Cumhuriyetçilik doğrultusunda yapılan inkılaplara bakalım arkadaşlar. Elbette ki Cumhuriyetçilik ilkesi doğrultusunda Cumhuriyet ilan edilmiştir. Saltanatın kaldırılması yine Cumhuriyetçilikle ilgili diğer bir inkılap hareketidir arkadaşlar. Saltanat kaldırılarak ulusal egemenliğe zemin hazırlanmıştır. Milli mücadele yıllarında Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak halkın seçtiği vekillerle açılarak ne olmuştur? Yine Cumhuriyete bir zemin hazırlanmıştır. Cumhuriyet yıllarında siyasi partilerin kurulması Cumhuriyetçilik ilkesini güçlendirmiştir. Ayrıca Türk kadınına 1930 ve sonrası yıllarda kademeli şekilde seçme seçilme hakkı tanınarak Cumhuriyetçilik ilkesi güçlendirilmiştir arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesinde de yine önce kavramlarla başlayacağız arkadaşlar. Atatürk'ün milliyetçilik ilkesi ülkede yaşayan tüm vatandaşların milli birlik ve beraberlik içerisinde olmasını öngörür. Milli birlik ve beraberlik. Ülkenin bir bütün halinde korunmasını, milli sınırların korunmasını öngörür. Ülke bütünlüğü diyorum. Milli sınırlarımızın korunması diyorum. Ayrıca milli değerlerimizin başında gelen tarihi ve kültürel değerlerin korunması milliyetçiliğin yine olmazsa olmaz bir getirisidir arkadaşlar. Milli kültürün geliştirilmesi, yüceltilmesi, çağa ayak uyduracak hale getirilmesi yine milliyetçiliğin önemli bir adımıdır. Ayrıca ekonomik olarak da milliyetçi olmayı öğütler bize Ulu Önder Mustafa Kemal. Der ki yerli malı kullanmayı tercih edin. Bu yönüyle arkadaşlar yerli malı kullanımı da milliyetçiliğin önemli kavramlarından biridir. Peki yine yapılan inkılaplara geçelim. Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Bakın az önce Cumhuriyetçilikte de söyledik. Bunları birbirine asla karıştırmayın. Ulusal egemenlik kavramıyla ya da ulusal egemenlik idealiyle meclis toplandığı için TBMM'nin açılmasını orada da söylüyoruz. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani Türk milletinin meclisi olduğu için, Türk milletini savunduğu, milli mücadeleyi yönettiği için TBMM'nin açılmasını milliyetçilikle de ilişkilendiriyoruz. Yine ekonomik bağımsızlığımızı sağlamak adına kapitülasyonların kaldırılmasını milliyetçilik ilkesiyle ilişkilendiriyoruz. Kültürümüzün iki önemli öğesi olan Dil ve Tarih Kurumu'nun, Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasını yine milliyetçilikle ilişkilendiriyoruz.
Milli eğitim sisteminin temellerinin atıldığı Tevhid-i Tedrisat Kanunu elbette milliyetçilik ilkesiyle ilişkilidir. Ekonomik bağımsızlığımızı pekiştirecek, deniz ve limanlarımızın millileştirilmesini sağlayan Kabotaj Kanunu yine milliyetçilikle ilişkili arkadaşlar. Yabancı işletmelerin millileştirilmesi de zaten adı üzerinde milliyetçilik ilkesiyle ilişkili olarak karşımıza çıkan inkılaplar. Şimdi sıradaki ilkemiz olan halkçılığa geçiyoruz. Arkadaşlar halkçılıkla ilgili, halkçılık ilkesiyle ilgili kavramlarda özellikle eşitlik, adalet, sosyal devlet, kadın erkek eşitliği, hukukun üstünlüğü gibi değerler ön plana çıkmakta. Hemen onları da ilgili yerlerine yazalım. Toplumsal eşitlik. Halkçılık ilkesi sınıflı toplum yapısını reddeder arkadaşlar. Sınıflar arasında ast-üst ilişkisi olmasını asla kabul etmez. Ayrıca kadın erkek arasında farklılıklar olmasını, eşitsizlik olmasını da asla kabul etmez. O yüzden kadın erkek eşitliği de önemli bir diğer kavramımız. Tüm sınıflar toplum içerisinde eşit olacağına göre kanun üstünlüğü ya da hukukun üstünlüğü halkçılık ilkesinin olmazsa olmazlarındandır. Gelirde ve vergide adalet. Eşitlik diyemeyiz ama adalet deriz arkadaşlar. Ayrıca halkın ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılandığı, yoksul, yetim, kimsesiz kalmış insanların koruma altına alındığı sosyal devlet ilkesi de yine Atatürk'ün halkçılık ilkesinin önemli kazanımlarından biridir arkadaşlar. Gelelim halkçılıkla ilgili inkılaplarımıza. Saltanat ve hilafet kaldırılarak toplumda ayrıcalıklı bir sınıfın varlığına son verilmiştir arkadaşlar. Bu yönüyle halkçılık ilkesiyle de ilişkilendiriyoruz. Cumhuriyetin ilanıyla egemenlik halka devredilmiştir. Yine halkçılık ilkesiyle ilişkilendiriyoruz. Türk kadınına seçme seçilme hakkı verilerek kadın erkek eşitliği sağlanmıştır. Bakın yukarıda söylemiştik. Dolayısıyla bu da yine halkçılığı güçlendiren bir inkılaptır. Aşar vergisinin kaldırılmasıyla Türk çiftçisinin, Türk köylüsünün sırtındaki ağır bir yük üzerinden alınmıştır. Halkın menfaatine bir uygulamadır. Dolayısıyla yine halkçılıkla ilişkilendiririz. Soyadı kanunuyla ayrıcalık belirten ünvanlar kaldırılmış, eşitliğe vurgu yapılmış toplumda. Yine bunu da örnek bir inkılap olarak gösterebiliriz arkadaşlar.
Toplumsal hayatta kılık kıyafet ve şapka inkılaplarıyla kıyafetten, giysiden, görünümümüzden kaynaklanan ayrıcalıklara son verilmiştir. Yine eşitlik sağlamaya yönelik bir çalışmadır. Dolayısıyla halkçılık ilkesiyle ilişkilidir. Sıradaki ilkemiz laiklik arkadaşlar. Laiklik bildiğiniz gibi temelde hepinize sorduğum zaman aklınıza ilk ne gelecek? Din ve devlet işlerinin ayrı yürütülmesidir, değil mi? Din, devlet işlerinin ayrı yürütülmesi. Bunun yanında ülke içerisinde vatandaşların dinen ve vicdanen özgürlüğünün sağlanabilmesi. Yani arkadaşlar laik devlet evet kendi işlerine din işlerini karıştırmaz. Din işlerine de müdahale etmez ama vatandaşının dini duygularını yaşamasına, ibadetini özgürce yapabilmesine, dini hayatını istediği gibi yaşamasına da zemin hazırlar, ortam hazırlar. Bu konuda halkına bir özgürlük tanır. Aynı zamanda yine laik devlet yapısı içerisinde düşünceler ve ifadeler özgürce seslendirilebilir. Laik toplumlarda akılcılık ve bilimsellik çok ön plandadır arkadaşlar. Akılcılık, Atatürk de bunu pek çok sözünde vurgulamıştır. Bize bilimi, aklı, hurafelerden, dogmatizmden, taassuptan uzak durmayı tembihlemiştir, öğütlemiştir. Hemen yanda da zaten ona yer vermişiz. Hurafeleri ve taassubu reddetme. Çağdaş, akılcı, akla ve bilime uyan hakikatleri kabul etmek laikliğin temel kavramlarıdır. Peki arkadaşlar, laiklik doğrultusunda hangi inkılap hareketleri yapıldı? Saltanat ve halifeliğin kaldırılmasını yine örnek gösterebiliyoruz. Çünkü çağa ayak uyduramayan, akla uygun olmayan, egemenliğin bir aileye ait olması, yani monarşi kaldırıldı. Gayet akılcı ve bilimsel bir hareket. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Laiklikle ilişkilidir. Ayrıca saltanat kaldırılırken halifelik sadece bir dini lider olarak bırakılıyordu, hatırlayın. Bu yönüyle de saltanatın kaldırılması laiklik yolunda atılan ilk adım olacaktı. Yine arkadaşlar Cumhuriyet yıllarında artık amacından sapmış, halkı kandırıp menfaat elde etme peşinde koşan bazı tekke ve zaviyeler kapatılmıştı. Bu da laiklik ilkesi doğrultusunda atılan bir adımdı. Tevhid-i Tedrisat Kanunu, yani eğitim öğretimde Din eğitiminin ya da diğer milli eğitim sisteminin çağdaş ve laik zemine oturtulması, ayrıca artık köhneleşmiş, işlevini yerine getiremeyen medreselerin kapatılması, bunlar da laiklik ilkesinin bir gereğiydi. Bir bakanlığımız vardı arkadaşlar. Şeriye ve Evkaf Vekaletiydi adı. Din ve Vakıf İşleri Bakanlığı gibi çevirebiliriz günümüze. Bu bakanlığın kaldırılması, işte yerine özerk bir Diyanet İşleri Başkanlığı, bir de Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulması laiklik ilkesinin bir gereğiydi. Medeni kanunla farklı dinden vatandaşlara, azınlıklara dini ayrıcalıklar tanınmasına son verilmiştir. Hukukta dini uygulamalar ortadan kalkmıştır. Bu yönüyle laiklikle ilişkilidir. Sıradaki ilkemiz devletçilik arkadaşlar. Devletçilik daha çok, bakın özellikle bunu vurguluyorum, daha çok ekonomik alanla ilgili bir ilke olarak karşımıza çıkar. Atatürk'ün ekonomi politikasını özetleyen bir ilkedir. Ekonomik ve sosyal yatırımların bizzat devlet eliyle yapılmasını öngörür arkadaşlar. Özel sektörün yapamadığı, sermayesinin yetmediği yerde devlet bizzat kendi devreye girer, yatırımları kendi yapar, gerekirse fabrika kurar, işte demir yolları kurar, limanlar kurar, daha pek çok işletme açabilir, ekonomiye yön verir. İşte bu nedir arkadaşlar? Devletçi ekonomidir. Ama şunu unutmayalım. Bizim devletçi ekonomimizde sadece devlet hakim olsun, ekonomiyi sadece devlet yönetsin, fabrikaları devlet kursun demiyoruz asla. Vatandaş da teşvik edilsin, vatandaştan da yapabilen, sermayesi olan, devletten destek alabilen elbette kendi fabrikasını kursun, işletmesini kursun, ekonomik hayatta yer bulsun. Yani devlet, vatandaş el ele, devlet vatandaş işbirliğiyle hareket edilsin. Yine arkadaşlar ülkedeki ekonomik yatırımların yanında sosyal yatırımlar da devlet eliyle yapılacağı için sosyal devlet anlayışını beraberinde getiren bir ilkedir devletçilik. Peki devletçilik doğrultusunda neler yapılmıştır Cumhuriyet yıllarında? Daha henüz Cumhuriyet'ten, hatta Lozan Antlaşması'ndan bile önce bildiğiniz gibi İzmir İktisat Kongresi toplanıyor arkadaşlar. Bu kongreyle ekonominin temel ilkeleri belirleniyor. Bağımsızlığın, milli ekonominin ve devletçi ekonominin temelleri burada atılıyor.
Özellikle 1929'da tüm dünyayı sarsan büyük bir ekonomik kriz, global kriz yaşanmıştır. Bu kriz Türkiye'yi de sarsmıştır ve bu krizin sarsıntılarını atlatmak için birinci 5 yıllık kalkınma planı uygulamaya konmuş ve böylece daha sert tedbirlerle, daha devletçi uygulamalarla hareket edilmeye başlanmıştır. Bu sayede devlet fabrikaları, devlet okulları, hastaneleri, yurtları ve daha sayacağımız pek çok kurum açılmıştır arkadaşlar. Son ilkemiz ise inkılapçılık ilkesi. İnkılapçılık elbette ki çağdaş uygarlık düzeyini yakalamak olarak özetlenebilir, öyle değil mi arkadaşlar? Çağdaş uygarlık düzeyi. Yine inkılap kavramı özellikle kelime olarak, kelime anlamı olarak tüm kurumlarda köklü değişiklikler yapmayı, eski kurumları kökten kaldırıp yerine yepyeni çağa ayak uydurabilecek kurumlar ya da kanunlar, sistemler getirmeyi bize çağrıştırmalı arkadaşlar. İnkılap ve inkılapçılık deyince bunu anlayacağız. Köklü yenileşme. Ve tabii ki eski tabirle muasır medeniyet seviyesine ulaşma. Yeni tabirle çağdaşlaşma arkadaşlar. Çağdaş, muasır, bunlar eş anlamlı kelimeler. Çağdaş uygarlığı yakalamak için yapılan çalışmalar yine inkılapçılık ilkesini bize çağrıştıracak. Peki Cumhuriyet yıllarında yapılan çalışmaların hemen hepsi aslında inkılapçılık ilkesiyle ilişkili. Ama özellikle bazıları sadece inkılapçılıkla ilişkili arkadaşlar. O nedenle onları özellikle sayalım. Takvim ve saatte yenilik yapılması, ölçü ve tartıların yine dünyaya ayak uydurması, hafta tatili mesela Osmanlı döneminde Cuma günüydü. Ama dünyaya uyum sağlamak için ne yaptık? Pazar gününe aldık. Uluslararası rakamları kabul ettik. İşte bunların hepsi inkılapçılık ilkesinin getirileridir arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.